Evet, bugün 3. bölümün devamını çekiyoruz. En son burada kalmıştık. Ananı sikeyim, tüp mü olmuş? Yani
Müzakerelere katılmak için hanımefendi ücretli izin istiyormuş. Bu gece bir çocuk robot öldürelim mi Jane?
Tam siyah.
Buna ne dersin?
Buna ne dersin?
Silah.
Tessa.
Seni sikerim ha. Domartarım seni. Gerizekalı. Evet.
Bize anahtar lazım. Bu kuş gelecekten geldiğini söylüyor.
Seni öldürdüm. <laughs>
Sin bana da katliam yapacak.
Kim? Bizim Sin mi? Yok be, o yapmaz.
Sen Bodrum'a git. Bitkisel hayat manyağını bize bırak.
Manyak değil, sevimli.
Süper.
Az önce ne dedin sen?
Tutuş. Kaç kurtan yedi. Olamaz.
Aha, işte geldim. Ve Jay de buradaymış, aman ne hoş.
V iyi mi? Yani gelecekteki hali.
Maalesef evet. Bakalım o sarı ucube ne işler çeviriyor. Bu bayağı sağlam bir geçmiş hikayesiymiş.
Tüm bunları sindirmem biraz zor olacak. <laughs> Tamam, alıştım.
İyi, hadi gidelim buradan.
Ufaklık, yoksa dolu da mı davet et?
Uy amına koydum nerede oldu? O zaman amına koyayım.
Hayaletçik, sen iyi misin?
İyiden de iyiyim, dostum. Hadi hafızanı sıfırlayalım. Son bir kez.
Hoş geldiniz. Elite'lar pek çok şeyle tanınır. Kalite, azim. Şimdilik yaşamaları
Tam zamanında kıkırdama.
Millet geri çekilin. Karşınızda sivil katil.
Ne rezil bir kombin.
Silahı öyle havalı tutmayı hemen kes küçük hanım.
Tessa. Unutma. Bunu yapmak zorun. Bunu yapmak zorun.
Ananı sikeyim.
Böyle olmak zorunda değildi. Hay ananı. Hadi sene. Mutlak kumaşın çözücüsü, al şunu eline. Sinir krizi. Aydınlanma. Hey, V. Biraz yardımın gerekiyor.
Ты даже не знаешь, что эта штука делает. Sen bu kadar istiyorsan tehlikeli demektir.
Çok eziksin be.
Ben de neyin yanlış olduğunu öğrenmemin tek yolu bu.
Lan ilk defa Türkçe konuştu.
Peşimize Bırak artık.
Вы воспитали хорошую дочь, мистер Дорман.
Dik başlı biri, evet.
Боже, ладно. Tut şunu. Tut sana be. Tut dedim. Tehdit gel bakış.
Vay sen. Dokungaçlı bir canavar şeysine göre.
Yüce mutlak çözücünün gardiyanı. Hiçliğin ve yaklaşan sonun ta kendisi.
Şunu bir denesene. Tekrar hoş geldin.
Golden Retriever'lar.
İyi huyludur ne?
Tatlı, yanlış, iğrenç. Doğru. İşletim sistemine hoşça kal de. Görüşürüz dostum. Yok ediş. No, no, yo, yo, bana.
Ah, üzgünüm. Aptal babam yüzünden o. Aman dikkat. <laughs> Aa.
Uzi?
Beni ifşa etmesene ya.
Sağ ol.
Narsist velet! Çık kafamdan!
Ne oluyor amına koyayım?
Вот ваш ключ. Берите меня с вами. Это условие.
Emin olmak istedim. Hadi gidelim.
Güzeldi.